Yükselen yengeçler Aralık ayı boyunca her şeyden önce sağlıklarına dikkat etmek durumundalar. Özellikle Covid ile ilgili koruma, önlem, tedbir, bunu maksimumda tutmalar, tutmaları gerekiyor. Bununla birlikte enfeksiyonel rahatsızlıklar, grip gibi mevzular da e, yükselen yengeçler için sorun teşkil edecek. E, maksimum tedbir sonrası tevekkül. E, bu şekilde e, Aralık ayında e, dikkatli olmaları gerekiyor. Çünkü bu etki dediğim gibi e, bütün kış boyunca devam edecek. E, işte bağışıklık sistemini güçlü tutmak, C vitamini, D vitamini yüklemesi, e, belki doktor kontrolünde özel bir kür uygulamak, bütün bunlara e, maksimumda dikkat etmesi gereken e, bir süreç. Şimdi on ve otuz Aralık'ta, on ve otuz Aralık'ta e, aldanmalara karşı, e, e, aldatmalara karşı özellikle çalışan yengeçler için, hani iş koşulları, birlikte çalıştığı iş arkadaşları ya da günlük rutininde en çok e, birlikte vakit geçirdiği kişiler tarafından hayal kırıklığına uğratılmak, e, verilen sözlerin yerine getirilmemesi gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirler. E, daha hassas olmaları gereken bir süreçteler. Ve bu arada sağlıkla ilgili herhangi bir e, tahlil e, yaptırma durumunda lütfen güvendiğiniz yerleri seçin, bildiğiniz yerleri seçin, rastgele yerlere gitmeyin. Öncesinde e, rehberlik alarak bu konuda adım atın. Çünkü bu konuda da yanıltıcı sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. yirmi bir Aralık'taki sabit kıran, yani Jüpiter'le Satürn'ün Kova'da kavuşumu sizin diğerlerinden gelen para, işte eşten olsun, eğer ortaklı işse, işiniz varsa ortaktan gelen para olsun, bu konuda yeni bir yapılandırmaya götürecek sizi. Yeni fırsatları da getireceği gibi yeni sorumlulukları da yükleyecek. Eğer çektiğiniz bir kredi varsa bunun ödeme zamanı gelmiştir. Belki onunla ilgili bir yeni bir yapılandırmaya gidebilirsiniz. Borç evini e, yeniden ve yeniden düzenleyecek, e, belki size ekstra borçlar açacak bir süreç de olabilir. E, tabii burada haritalar çok belirleyici biliyorsunuz ama bu, bu konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda herhangi bir operasyon, ameliyat da buna benzer bir durum varsa yine en doğru zamanda en doğru hareketi yapmanızda fayda var. yirmi üç Aralık'ta, yirmi üç Aralık'ta Plüto ile Mars arasındaki sert açı sizi eğer partnerli işiniz varsa, iş güç anlamında partnerli işiniz varsa bu direkt kariyerinize yansıyacak şekilde bir agresyon yaratabilir. Partnerlerle bir gerilim yaşayabilirsiniz. Evliliğinizde bir gerilim yaşayabilirsiniz. Ciddi çatışma noktaları oluşabilir. Bir de tutulmanın Sonrasında olacağı için bu biraz daha sizi e, yüksek oktavda rahatsız edebilir. E, lütfen bu konulara dikkat ediniz. E, umarım ve dilerim güzel bir ay geçirirsiniz. Sizin için en önemli madde sağlık. Gelecek aya